Herkese yepyeni bir videodan selamlar millet. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız kardeşlerim? Bugün aşkta da görmüş olduğunuz üzere G T A yeni bir araç geldi. Yeni bir drift aracı geldi. Hatta G T A'daki dört beş tane böyle drift eklentisi olmayan araçlarda drift eklentisi getirdiler. Haberiniz olsun. Yani baya baya drift içeriği getirdiler G T A'ya aslında. Adamlar demiş ki drift içeriği getiriyoruz madem, bir tane de oyuncular özel bedava bir beleş bir araç verelim abicim. Şimdi sizlerle beraber o beleş araç hangisi, nasıl alınıyor, nereden alınıyor hemen bunu göstereceğim. Ve biraz aracı böyle süreceğiz, turlayacağız abi. Bu arada kardeşlerim daha çok böyle G T A beş videolarının inceleme, ondan sonra G T A beş bilgilendirici videolar, ekiple playlist videolarının gelmesini istiyorsanız kesinlikle sizlerden like'larınızı, yorumlarınızı, özellikle de aboneliklerinizi bekliyorum dostlar. Hatta şu hareketimizi de yapalım yani dediğim şeyleri yapanlara. Şimdi kardeşlerim aracımızı nereden alacağız ilk başta hemen size gösteriyorum. İnternet sitemize girdik. Ondan sonra Soğu'dan San Andreas'a geliyoruz ve zaten ilk başta görmüş olduğunuz gibi bir buçuk milyonluk araç bedava olmuş kardeşim. Baya baya güzel. Bu arada bu araç normalde buydu. Ee, bu da zaten bir önceki güncellemeyle gelen yeni bir araçtı. Yeni bir aracı almışlar dostlar. Drift aracına çevirmişler ve önümüze sunmuşlar. Gayet güzel bir araç bence. Rengini ne yapalım abicim? Rengi adı beyaz olsun. Nightclub'ımızı da atalım. Gayet güzel bir şekilde. Yepyeni abi bir buçuk milyon T L'lik bedava bir araç. Biliyorsunuz bir önceki videomda bedava bir araç göstermiştim. Hatta o videodaki araç da drift aracıydı yine. Drift Tampa'ydı. Bu videoda da yine bedava bir araç var ve bu videodaki araç da drift aracı. <laughs> Yani bilmiyorum kardeşlerim. G T A artık drift araçlarına bir hayranlık mı duyuyor? Ne yapıyor ben de anlamıyorum. Ya da bizim drift atmamızı falan istiyor. İlginç bir şekilde. İlk bir aracımız gelsin dostlar. Bu arada ileriki videolarda aklımda çok çok güzel video fikirleri var. Haberiniz olsun. Sizlere çekeceğim. Gayet güzel bilgilendirici videolar olacak hepsi. Yani kanalı gördüyseniz, yeni gördüyseniz, seviyorsanız böyle bu tür içeriklere gerçekten like, yorum, özellikle de aboneliklerinizi bekliyorum dostlar. Haberiniz olsun. Bu arada dostlar şunu da göstereyim. Hemen şuradan bir daha aracımıza girelim. Aracın hem drift modifiyesi var hem de Missile Lock on Jammer var. Yani araca füze kilitlenemiyor. Eğer bir agency'ye sahipseniz dostlar gayet güzel bir şekilde o özelliği de aracınıza atabilirsiniz. Rahat rahat driftlerinizi yapabilirsiniz yani. Değil mi lan? Terbiyesiz. Hop hadi bakalım. Drift Volton L otuz beşimizi çağırdık kardeşlerim. Acaba nasıl bir araç abi? Drift'te güzel bir araç mı? Aha ne diyorsun ya? Dostlar bayağı güzel vardı arkası falan. Gayet hoş bir araç. Alçak bir araç bu arada. Oy, direkt drift atmaya başladı. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Kardeşlerim araç o kadar büyük değil. Hatta alçaklık olarak bayağı bayağı alçak. Dediğim gibi. Abi. <laughs>
Seni süreceğim arabanın içine sokayım ya.
Direkt yani kaputu maputu kaldırdık. Şöyle bir şarkımızı da kapatalım. Onun haricinde gayet güzel bence görüntüsü. Bunu aslında drift aracı olarak harbi kullanabiliriz biz ya. Değil mi? Aynen öyle abi. Şimdilik ben bu araca modifiye çekmeyeceğim dostlar. Belki inceleme videosu da gelebilir bu araca. Bilmiyorum yani. Acaba top speed'i falan kaç ya? Bir otobana çıksak mı ki? Ya da neyse inceleme videosunu çektiğim zaman orada gösteririm dostlar. Araç görünüş olarak çok çok okey. Abi direkt aracın ön kaput gitti ya. Kesin.
<laughs> Gözünü seveyim. Oğlum birisi bana sıkıyor lan bir yerden. Aa harbi ha. Bir mermi geliyor da neyse anlamadım. Yalnız tekerler mekerler çok çok iyi ya. Stok tekerler. E tabi upgrade atmadığımız için biraz yavaş drift atıyor dostlar. Yapacağımız bir şey yok. Aracın içine bakalım. İçi bildiğin offroad aracı gibi abi. Yani yapmış yani adamlar. Gayet güzel. İki kişilik bir araç bu arada. Vay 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 ne diyorsun ya. Öyle bir şeklimizi de koyalım be oğlum. Üf. Abi sıkıntı olmasın, eski driftçilerden kim kaldı dostlar? Biz kaldık tabii ki de. Başka kim kalacak? İstiyorsanız videomuzu yavaştan bitirelim. Kısa ve öz bir video olduğunu düşünüyorum kardeşim. Hani nasıl alacağını falan gösterdim. Araç nasıl bir şeymiş, hani görüntüsü nasıl bir şey, onları gösterdim. Sizler de dediğim gibi bu hafta alabilirsiniz. Bu arada bir sonraki haftaya büyük ihtimalle kalkacak bu bedava olma olayı. Haberiniz olsun. Bence hani vaktiniz varken direkt yapışın abi aracı. En azından G T A beşte drift aracınız yoksa, ki benim yoktu drift tampayı saymazsak, gayet güzel bence abi. Değil mi? Aynen öyle. Burada da bir drift yeteneklerimizi zorlayalım bakalım abicim ya. Tabi biraz upgrade çakmak lazım bu aracı kardeşlerim. Biraz upgrade çakmak lazım çünkü biraz yavaş kalıyor sanki araç. O kadar da güçlü bir araç gibime gelmedi yani benim. Ya da bilmiyorum, stok hali öyledir. Hop. Hocam yine aynı yere park edebilir miyiz? Park edemedik. Şöyle bir daha bir geleyim ben. Ulan driftimizi attık şöyle. Aynı yere park edeceğim hocam. Aynı yere hop. Ama bu sefer öbür tarafa hadi. Aa, yani sayıldı sayıldı bence. Tamam kardeşlerim, görmüş olduğunuz gibi aracımızın arkası açık bir araç. Gayet güzel bir araç bence diye düşünüyorum. En azından sevmediyseniz bile alın abi, galerinizde dursun. Bedava bir buçuk milyon sonuçta dostlar. Gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Daha çok böyle G T A beş bilgilendirici videoların veya inceleme veya ekiple play videolarının gelmesini istiyorsanız sizlerden deli bir like istiyorum. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.